Kısım bana kandı. Eken bilen bana prinsen hanımda iken bilen baramız yakışır mı? Ya, şunu da yakışır bir şirp veremem bana. bana mı yakışır mı? Kısım bana bana aynen izlenmem. Ey bana akşam kayıt kamerajlarım adımdan çıkarma mı yakışır mı? Eğer özünle olduğu sazlatla tuvaleti yudurmak için çağırıp yuduracak potara yuva ver. Tersine çıkma yuvman be. Böyle bir armiyada etken atların grajdan da ya. Ayıp mıydı la görmüydü la? Niyeden bilip batır la? Sen uzatlan nereden bilesin? <laughs> udi bo'lmasa qarang aka axir man ah, birinchi bolamni armiyaga yuborayotganim yo'qku to'rt bolamni armiyaga yubordim bu beshinchisi trib bolani kallasini buzib o'tirma o'zi ko'raveradi borgandan yi shuni ham sanga agar o'zing urjoq bo'lsa yuragi qilqal yaxshimi o'zing kasalchili yaxshimi bolam Ulanma qədər ür getdi mi? Yahu, şun, şun yıkıl, kalbı, Man, Bakara, balam, bızma, ya xonu baxalaram aytmadım. Nergiz yana balasa hazır 1 il oldu ki, służbaya bir düşürülüp aytdı. Şunla şun deyəsən, değməyidi. Özün niyə qılıb qəsidəsən değmidilər deyibdi. Onu şunu ürəyib oturubmən. Mən balamı vurub qoymadım. Mə qara balam, sən kelleyin bızma bozadlar. Yaxşıma apon gəlpərin qarama. Özün din bağala yurduşu. Yaxşı gənçki dəvərlə birlikəli. Mə qara. Aş ürdüyükni yandaltma gərək boladı. rahmet. Yaşa sen eke, sağa mı oturun lan? Nesip olsa, barganıma sokak yazan bana eke. Hoşun Dur! Çıkar ayakın dakika. Hangi ne üçün eke? Çıkar ayakın dakika, beri bir çalsın ha barganıma sokak. Tazalıkla mesela afisiyelere alıp geldi. Çıkar! Alın ver bir şey öpken eke. Çıkar üstündekine kete üstümeye çıkarsan oda git hemen. Bay bu salat paket patırsan kim oda gelen ne bay bu salatı eleştirmeyle. Afsiyelerin alt de tutmasan. Afsiyelerin ben ne yakışık oldu mu? Çıkar. Alayım bunu ki. Eken biraz daha kalan mı oluyor mu? Elden aç gibi istip olmadı. Poison gece kaladı bak. Aytmasa. Hey bala. Yankı belki yüzümü atmamı isen versin ya. Berberi afişilerden yol da olur mu isen? İyi bir şekin pozda ver hadi. Be.